Annem de hemen alışveriş yapmaya gönderdi. Çok sıkıcı ya.
Tutar iyi misin?
Önüne baksana, zaten sinirliyim.
Ne yaparsan yap salak bücür.
Deli mi ne ayol? Nereye gidiyor bu? Has.
Sen ne yapıyorsun burada, beni mi takip ediyorsun?
Ne seni takip edeceğim ben. Bu siteye yeni taşındık.
Nasıl yani, bücür komşum musun şimdi? İçinden çok güzel.
Evet, beğenemedin mi?
Beğenemedim.
Ben sana bayıldım zaten aptal. Of, çok sıkıldım bari. Roblox gireyim. Of kanka, çok sıkıldım.
Kanka seni bizim gruba alayım ama önce bizimkilere sorayım.
Tamam kanka.
Arkadaşlar gruba arkadaşımı ekliyorum.
Ekle aşkım.
Kimi ekliyor?
Selam, ben İnci.
Face reveal yapalım, bu ben.
Gel de yatağım ıslansın, sabaha kadar alev alsın yansın.
Aşkım çüş yuh oha. Hele lele yaparım seni. Maşallah.
Ben Beril bu ben.
Fıstık.
Utanır.
Güzel.
Ben Özkan, bu ben.
Yakışıklı sevgilim.
İyisin brom. Neyse ben Giray, bu ben.
İyi agam.
Yakışıklım.
Abartma Beril.
Has.
Bir şey mi dedin?
Ha yok bir şey. Oha. Bu marketteki çocuk. Neyse ben İnci, bu da ben.
Kızım bu güzellik şaka mı? Of harikasın.
Fena değilsin.
Sen.
Bu niye çıktı?
Bilmem ki. Özkan biz de aşağı parka inelim.
Tamam yavrum.
Baş başa kaldık şekerim. Şimdi söyle bakalım. Giray'ı nereden tanıyorsun?
Giray'ı falan tanıdığım yok.
Olamaz zaten çünkü kendisi sevgilim olur.
Peki.
Selam ballar, biz geldik.
Hoş geldiniz, Giray nerede?
Sen ne yapacaksın?
İnci özele gel.
Bu İnci çok olmaya başladı artık.
Ne alakası var Beril kız? Hiçbir şey yapmadı lütfen. Sorun çıkartma.
Of kokusu çıkar zaten.
Ne oldu Giray?
Demek hem komşuyuz hem aynı gruptayız. Güzellik ilk başlarda seni sevmesem de iyi anlaşmalıyız.
Ya sen hiç utanmıyor musun sevgilin varken? Benimle böyle konuşmaya.
Ne sevgilisi, neden bahsediyorsun?
Sen neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Eğer Beril sana bir şey dediyse inanma, olmuş bitmiş bir şey. Ben o defteri kapatalı çok oluyor.
Fıstık derken olmuyordu.
Birileri kıskandı herhalde.
Gıcıksın. Neyse gruba geri dönelim. Sevgilin merak etmesin.
Çok komiksin.